on bir Nisan günü piyasalar açılırken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş haftayı değerlendirdi. Nisan ayının alım fırsatları için final ayı olduğu iddiasının altını bir kez daha çizen İslam Memiş, dolar endeksi yükselirken Türkiye'de dolar Türk lirası kurunun neden yerinde saydığını anlattı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş bu hafta için yatırım araçlarını değerlendirdi. Memiş, çarpıcı saptamalarda bulundu. Borsa İstanbul iki bin dört yüz on dört puanda. Yükseliş var ama yükselişlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Bu trendin kar satışıyla karşı karşıya kalacağını söyleyebilirim. Çünkü dolar baskılanmaya devam ediyor. Dolar endeksi yüze gelmesine rağmen on dört nokta yetmiş dört ün üzerinde bir rakam görmüyorum. Dövizde, altında dip seviyeler görebiliriz Nisan ayında. Bu seviyeler aşağıya doğru test edildikten sonra Haziran ayına kadar sürecek bir trende bir fırsat vermeyeceğini tahmin ediyorum. Bu kısa vadeli agresif yukarı yönlü ataklarında bir tuzak fiyatlama olacak. Büyük ihtimalle Haziran ayında, son iki haftadır şu öngörümü paylaşıyorum. Nisan ayı final ayıdır diyorum. Altın, gümüş borcu olan ya da bu enstrümanlara yatırım yapacak kişilerin bu ayı final ayı olarak görmeleri gerektiğini söyledim. Mayıs ayında agresif yükselişler görme ihtimalini gördüğümüzü söyleyebilirim. Euro dolar paritesi yine bir nokta sıfır dokuz seviyesinde ve yatay. Kişisel olarak kağıt paraya yatırım yapacak olsaydım bu sterlin ve euro olurdu. Çünkü dolar endeksi karşısında değer kaybettiler. Elimde dolarım var, altın ya da gümüş almalı mıyım? Ben kişisel olarak almayı tercih etmiyorum. Yüksek gördüğüm için elimdeki dolarla altın ve gümüş tarafına girmem. Elimdeki dolarla euro ve sterlin almak daha ucuz.